Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Build Battle'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Emir olduğun yerde dur, olduğun yerde dur.
Tam duruyorum.
Gir araya.
Ve Osman Baran ve Orhan var. Kral Alperen 8 Orhan'la çekmiştik ve Cherry Mari'de Osman Baran.
Osman bana gel Emir'i kapatak.
Lan ne yapıyorsunuz? Lan! Ben uçarım. Ne bakıyorsun ya? Arkadaşlar başlıyor. Aa, kaçıyorum.
Üstünü kapat.
Kapılmıyor.
Hayır.
Kapattım.
Çıkamadım. Aha. Ne çizeceğiz? 2 1 0. Hemşire.
Hemşire.
Hemşire mi? Yuh.
Ben nasıl çizeceğim?
Harbiden.
Beyaz beyaz taş gibi bir şey.
Al.
Hemşire yapacağız işte. Bloklarla.
Ben yapıyorum.
Şuradan taş. Ha.
Ben de yapıyorum
Ha.
Benim aldığımdan yapın.
şu anda.
Diğer bacağını yaparım.
Ben beyazdan yapıyorum valla.
Bana siyah lazım.
Benimki yetmez ya.
Tamam. Hemşire yapıyoruz.
Kırmızı da lazım. Kırmızı.
Şuraya ilk bacağını yapalım. Şöyle iki blokluk olur mu ki? Yok ya. Aa doğru, iki blokluk olur bence. Evet.
Arkasına artı şekil çizelim mi?
Ha?
Hastane şeyi olur.
Önüne artı çizeceğiz.
Diğer bacağını yapalım hadi hadi.
Önüne
Ben şu an ikinci bacağını yapıyorum.
ben birinci bacağını yapıyorum. Bu arada önüne artı işareti
Siz yoksunuz.
Ya çünkü şu anda yapıyoruz.
yapacağız. Önüne artı işareti yapacağız. Bir de kırmızı olacak artı işareti.
Tamam, benim çok iyi gidiyor.
Evet. Bir bacağı bitti.
Bakın şöyle. İki bacağı bitti, şöyle yaptım ben.
Ben yalnız çok benzer bir blok yapıyorum.
Benimki biraz şey oluyor. Ben vallahi beyaz bloktan yapıyorum.
Ben de zaten beyaz. Ben beyaz taş gibi bir şey yapıyorum.
Evet, ben de beyaz taş koyuyorum.
Ya yanlış yapmışım ya.
Arkadaşlar puanlamada göreceğiz bakalım. Bu arada bu ikinci bölüm arkadaşlar yeni serinin. Aha.
Ben şu anda boynunu yapıyorum.
Evet. Osman Baran'la çekiyoruz bunda. Orhan var, Osman Baran var, ben varım arkadaşlar.
Şöyle boynu. Ya daire olmuyor ki bu oyunda.
Daire yapmayalım. Daire neyi yapıyorum ki?
Kafası. Ben boynunu yaptım.
Kare yapalım, kare kare.
Zaten bizim kafalarımız da kare değil mi?
Daire lan kafamız.
Kafalarımız daire.
Kafatasımızı bilmiyor.
Harbiden. Benim bir de kırmızıya ihtiyacım var çünkü artı işareti. Kırmızı, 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 kırmızı.
Tamam, ben şu anda kafasını yapıyorum ya.
Abi kırmızı renk, kırmızı nerede?
Ben çok iyi gidiyorum beyler. İçi boş oldu beyninin. Hemşirenin beyni boş.
Heh. Kırmızıyı buldum ben.
Boş bir beyni.
Tamam, aldım.
Şaka doldurdum.
Evet, şimdi gövdesini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu şu anlık. Şimdi gövdesini yapacağız.
Benimki yetti ya.
Gövdesinin içine artı işareti koyun kırmızı. Yoksa anlaşılmaz.
Ben zaten arkasına koyuyorum artı işareti.
Bence güzel olacak.
Kırmızı blok var mı ki?
Arkasına mı? Ne alaka?
Kırmızı blok yok ki oyunda.
Var var. Renklere gir en alttan. En alttan renklere gir, orada var.
Ben değişik bir tane taştan yap.
Bence şu anda güzel gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Kırmızı hangisi Emir? Seçer misin bir?
Yalnız benimki çok büyük olabilir.
Evet. Ben hem arkasına hem önüne çizeceğim kırmızıyı. Böyle bir bakalım.
Yok, benimki olmadı.
Bence şöyle. Evet, şuralara yapalım.
Tamam, şöyle oldu.
Şuraları kırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu serinin yeni bölümü için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın aşağıda. İkinci bölüm şu anda. Üçüncü bölüm için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Şu anda benimki güzel oldu ha.
Eksi 2,
Benimki güzel gidiyor. Evet.
Tamam, ben şöyle büyük bir artı yapıyorum.
Ben küçük yaptım.
Ben çok uzun yapıyorum.
Yoksa sığmazdı.
1, 2, 3.
Evet. Buraları da kapatacağız. Bu arada 305 saniyemiz kalmış. Hatta 306, 305 şimdi oldu. Evet. 300 saniyemiz var arkadaşlar. Biraz sempatik. <laughs> Sempatik ne alaka ya? Ben göğsüne yaptım galiba.
Ne? 300 saniye mi?
Evet. Niye şaşırdın?
Da ben daha yeni vücudunun arka kısmını bitirdim.
Ben vallahi vücudunu şimdi bitirdim. Kafasını yapacağım. Ama evet. Bacakları biraz kısa kalmış benimkinin, o yüzden şöyle yaptım. Bakalım, tamam olmuş.
Tamam. Buradan aşağı inek.
Şimdi şuraya kafasını yapacağız.
1,
Kafişini, mafişini, afişini, afiş. Afiş ne alaka ya?
3.
Kafası da artık.
Tamam, benim çok iyi oldu.
Kafasını da beyaz yapmayalım arkadaşlar.
Ben hepsini beyaz yaptım.
Şöyle. <laughs> Hepsini, kafasını da.
Evet.
Yuh. Ya bir dakika.
Ya ne yapayım başka?
Ben kollarını yapamadım. Aa, kolları var, kolları. Kollarını yapmadık.
Aa.
Yapım süresi 180.
Uy, 180.
180 saniye kalmış.
Uy,
Hızlı hızlı hızlı.
maalesef ki hemşirenin beynini yapmak zorunda değiliz yani.
Beyni ne alaka?
Beyin yok.
Beyin de lazım.
Beyin olması lazım.
Kolları biraz kısa olacak galiba.
Kafasına baktık.
Bu arada çizgi geçmiş miyim?
Siyah.
Yok. Tamam, geçmemişim.
Siyah renkler.
Tamam, şimdi buradan kolunu aşağı indirebiliriz.
Şuraya.
Bence benimki kazanacak abi. Bu arada iki tur oynayacağız.
Tamam, ben gözünü de yaptım, bir tane gözünü.
Bir bakalım. Tam kolu olmuş benimkinin. Biraz robota benzedi. Baksanıza bir.
Şurayı.
Şu üçüncü.
Benimki biraz robota benzedi arkadaşlar. Şimdi buradan kaç blok? 1, 2, lan koydum yanlışlıkla. Dur şunu alalım. 1, 2, 3, 4, 5 blok. Sonra aşağı ineceğiz. Tamam.
Oğlum benim çok tatlı oldu lan.
5 blok, 2, 3, 4, 5.
Aa, ben ağzını da yaptım.
Okey, tamam.
Ben şimdi kafasına geçtim.
Şimdi ben kollarını yapıyorum.
Ben gözlerini yaptım.
Ben kollarını yapıyorum. Şöyle.
Bir bakayım bak.
Şöyle.
Hadi bakalım, tamam. Şimdi buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar.
Aa, kolları yok. <laughs>
Sizinkinin kolları yok değil mi?
Evet.
Ben yapıyorum kollarını da.
Seninkinin de şeyleri yok değil mi?
Ne?
Kafası.
Ben daha kafasını bitiremedim ki.
Ayakları.
Ayaklarını yaptım. Dur bir dakika, aynı mı eşit mi? Bu kaç blok? <laughs> Evet, sayıyoruz arkadaşlar. Saymazsak olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
85. Ben çok az vakitteyim.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. 1, 2, 3, 4. Dur bir dakika. 2, 4, 6. Tamam, aynı. Bakalım bir.
5, 6.
Evet, yine aynı kalıyor. Biraz robota benzedi benimki. O yüzden biraz daha aşağı indireceğim kollarını.
Ben ağız yapınca çok robota benzediği için az da yaptım.
Abi bir dakika kaldı, bir dakika kaldı. Bir dakika süremiz var. Ben daha kafasını bitiremedim.
Tamam, benim çok iyi gidiyor.
Hayır, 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 hayır.
1, 2.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Kesin o adamlar neydi ya?
Bakalım.
Bilmiyorum.
Tam biraz demir golemi anımsattı benimki.
Benim
<laughs> Ten rengi yok bu oyunda. Oyunda ten rengi yoksa çok kötü olacak.
Renk.
Yani kafasını yapacağım.
Tam son dokunuşlar.
Abi şunu alayım işte ya.
gözü kapalı mı? Az. Kafası kapalı değil. Kapat şurayı da.
Hadi.
Saç siyah.
30 saniye, 29, 28.
Hayır. 30 saniye.
Kafasına biraz saç ekleyelim ya. Yani hemşirenin saçı olsun. Şöyle şekil saç yapayım.
Hadi hadi hadi. 20 saniye kaldı. Hayır. Bitiyor. Hadi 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 hadi.
Bitti.
Hadi Emir, yapabilirsin. 6 5. Ya bitiremedim ya. Bari gözlerini yap.
Hadi. Uy, saçını da yaptı.
Lan benimki çok kötü oldu.
<laughs> Benimki çok tatlı oldu.
<laughs> Benimki böyle.
Saçını da yaptı.
Benimki böyle bakın. Deret, deret.
Abi bu ne ya? Abi benimki mi bu? Ben burada kaldım. Aa
Ben de.
Bu da benimki.
neyse yapayım.
İyi.
Yapılmıyor ki. <laughs> Emir o ne lan? <laughs> Ay.
Ya bitiremedim ki.
Seninki hiç olmamış. Benimkine bak.
Harbiden Orhan'ınki çok güzel olmuş lan.
Saç da yaptı.
Bu arada kolları biraz kısa kalmış.
Bak. Gerçekçi.
Bu ne lan?
Bu ne?
<laughs>
Ya ne? Kısa değil, altın.
Bir.
Aa bu ne? Bu ne lan?
Saçma sapan bir şey bu.
Hemşireye hiç benzememiş, benim gibi yetiştirememiş bir de.
Ben hala kendimdeyim.
Bir. <laughs>
Kendime kral tacı verdim. Ben yukarıya gideceğim.
Osman Baran da burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Beyler ben yukarıya gittim.
Ve bu ne lan?
Aa, birisinin mekanına gideceğim. Beyler ben birisinin mekanı...
Bu ne lan?
Aa, Osman Baran'ın mekanını buldum.
Aha, içerisi var.
<laughs> Bu Osman Baran senin mekanın mı?
İçeride hiçbir şey yok. Bir.
Bir. Emir verdi puan.
Burası neresi lan?
Hadi bir.
Ben hala aynı yerdeyim.
Ben vallahi geçtim.
Hadi Osman Baran'ın mekanını.
Burasını...
Hah.
Aa benimki. Benimki. <laughs>
<laughs>
Kendime kral tacı veriyorum.
Tamam 5. 5.
Tamam 5 ya 4. Çünkü kolları, ay gözleri çok iyi olmamış ya. Birisi önde birisi arkada.
Ya gözlerini yamuk yaptım yanlışlıkla.
4 var Osman var, gözleri
Zamanım
Aynen kolu
yamuk.
yetmedi.
da dümdüz olmuş Emir.
Kolu iyi, kolu iyi.
Aa bu benimki.
Zaten 2 saattir uğraştım.
Benimki.
Orhan burada neden boşluk bıraktı?
Bunun ağzı niye yok?
<laughs>
Eren üzgünüm ama sana da 4 puan verdim.
Ağzını yapınca sana benziyor ya.
Ben sana 4 veriyorum çünkü burada artı işareti uçuyor. <laughs>
Ne alaka?
Vallahi de uçuyor.
Senin şeyini bozacağım.
Bozamazsın ki.
Bu ne?
Bakayım.
Ben... O benimki.
Seninki.
Kral tacı.
Lan ne alaka oğlum, bu ne?
5. Yo. 4 ya. Sen de bana 4 verdin.
4.
Ya şunu ben kıracaktım.
Bu arada bacakları çok kısa olmuş.
Evet.
Ben şu an
<laughs>
Bir de elleri çok değişik.
hala.
O yüzden 4.
Elleri olmuş olmuş, saçı yoktu. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Lan bunun harbiden kafasız kalmış abi.
Lan kafası yok. Hiç güzel değil.
Hiç güzel değil.
3.
1.
3. Ama benimki.
1.
3.
Kral tacı vereceksen seninkine çok iyi puan verirdim.
3 lan, arkası dolu değil.
Tam vereceğim. Bana da kral tacı ver.
2'ye indiriyorum, arkası dolu değil.
Nasıl? Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne lan?
<laughs> Adam
Bildiğiniz şey yapmışlar adamlar.
Hastane yapmış adam.
Hastane mi? Labirent yapmış oğlum, bu ne?
Nasıl?
çıkış nerede?
Vallahi de labirent yapmış.
Ciddi misin?
Bu ne lan?
Müdahale edemiyoruz mu?
Labirent yapmış adam.
Obsidiyen koymuş buraya da kocaman.
Bir labirent yapmış.
3 ya.
Quiz başlıyor. Aa.
Osman bana kral tacı verdi.
Ne?
Hı?
Bana niye o zaman?
Ben dedim çünkü versin.
<laughs>
Bu ne lan? Hadi bok gibi ya.
Sınav süresi.
Hiç güzel değil.
Lütfen kazanalım, lütfen kazanalım, lütfen, lütfen, lütfen.
Harbiden. Labirent yapmış adam bildiğin.
Ben yukarıya gidiyorum. 500 TL aldım.
Aa, Kral Alperen 8 sen kazanmışsın.
Nasıl?
Victory diyor, sen kazanmışsın.
Yes, adamsın Osman Baran.
Çıkış deyin, çıkış deyin.
Hayır benimkini ziyaret edin, ziyaret et. Ziyaret et. Ya şunun güzelliğine bakın ya.
Oğlum uçuyor lan artın. Senin artın uçuyor. Nasıl vermişler sana?
Lan saçı var, saçı var, saçı var. Şimdi müdahale et, saçı var.
Tamam saçı var ama artısı uçuyor. <laughs>
Şu an artısının üstündeyim.
Aa birisi daha geldi.
Çıkın çıkın arkadaşlar, biz ikinci tura geçiyoruz.
O şey oynayacağız.
Arkadaşlar ikinci tur başladı. Vallahi de başladı.
Ben yukarıya gidiyorum.
Evet. Ne oluyor lan? Birisi bana bildirim gönderiyor abi, ne oluyor? Neyse tamam. Birinci tur arkadaşlar Orhan yendi. Nasıl bir şekilde yendiyse artısı uçuyordu.
Yukarıdayım beyler, yukarıya gelin.
Nasıl geleceğim lan?
Kırdım geldim.
Dur şöyle.
Kırılıyor mu?
Evet. Dur Osman, bana yardım edeceğim sana. Gel. Kırıyorum gel.
Lan bana da yardım edin.
Osman bana burada blok kırıyorum, gelsene. Neredesin? Dur kırıyorum orada. Olduğun yerde dur.
Kır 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 hadi.
Kırıyorum. Görünmüyor mu bendeki? Ya kırarak basılı tutun, şöyle yapın. Ha, Emir geldi.
Aa çıktım.
Osman Baran hadi. Ha, Osman Baran da geldi.
Çıktım. Neredesiniz? Aa, yuppi. <laughs> Aşağı atlayın aşağı. 3, 2, 1.
Aşağı düştüm.
Aha.
Aha.
Ne yapacağız?
Köşede kaldım.
Ne yapacağız? Çilek.
Evet.
Çilek benim işim kardeşim. Hemen şuradan kırmızını alıyorsun.
Kırmızımızı aldık.
Bir de şeyleri lazım. Hani içinde çekirdek gibi bir şey oluyor ya.
Kırmızı.
O çekirdek değil tabii.
Sapı hangi renk?
Beyaz bir şey oluyor. Sapı yeşil.
Sapı yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil nerede? Heh.
Green.
Yeşili aldık. Okey, başlıyoruz.
Evet. Şu an elimde kırmızı.
Ben önceden çilek yapmıştım galiba.
Çilek nasıl bir şey?
Lan çilek işte. Çileği bilmiyor musun Orhan?
Ben Emir'den bakacağım.
<laughs> Arkadaşlar kopya çekiyor benden.
Ya ne alaka?
Evet şu anda aynı oluyor. Şuradan bir tane daha atıp böyle yaparsak. <laughs> Orhan hala bak.
Bir dakika, kaç blok koydu ya?
Orhan ben şu anda yapıyorum artık.
Şöyle.
Sen yetişebilir misin onu bilmiyorum. Tamam bunları da eşit yapmamız lazım.
Yaptım ya.
İçini doldur Emir, doldur doldur doldur. Tam arka tarafına da aynısını yapmamız lazım.
Ben bunu biraz uzun yapacağım.
O zaman arka tarafına da aynısını yapıp geliyorum arkadaşlar. Hatta bir geçiş yapalım.
Ben böyle üçlü yaptım.
Ve çat!
Saçma bir şey.
İşte bu. İşte böyle geçişler yapmayı severiz arkadaşlar. Evet devam ediyoruz.
Benim çok iyi oluyor.
Şimdi şuraları kapatmamız lazım arkadaşlar. Evet. Bunları da eşit yapmamız lazım. Göze benzedi bu arada. Göz ne alaka hiç bilmiyorum. Tamam.
Göz doktoru.
Şuraya da şöyle koymak istiyorum. Tamam şöyle oldu bence.
Tamam. Şimdi yaprak sırasına geldi.
Tamam yukarıya da devam edelim.
Benimki 3 boyutlu oldu.
Benimki iki boyutlu oldu. Aa, arka tarafına aynısını yapmadık. Dur bir dakika.
Ya benimki bardağı benim.
Ha. Tamam şöyle bir bakalım.
Ya Emir nasıl yaptın?
Ha. Şuraya da koyacağız.
Tamam. Uçalım kardeşim.
Kesin çalamayacağım.
Uç uç böceği yapalım. Evet, şu anda olmuş mu? Olmuş.
Emir beyaz blok almış ama biz de alalım.
<laughs> Ya Orhan. Neyse.
Lan demir bloğu aldı.
Biz bir şey demiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Yaptım ben neredeyse arkasını yapacağım.
Şöyle mi yapacağız? Bakalım.
Benimki şu an tek bloktan.
Tamam, benimki oluyor. Tamam, böyle yapalım. Tamam, bunu da buraya koyalım.
Şöyle bir şey yaptım.
Güzel. <laughs> Benimki güzel oluyor.
Şöyle bazı yerlerine beyaz şeyler ekliyorum neyse.
Bu arada 320 saniye kaldı.
Oo, çok güzel.
Daha çok var vallahi de. Şurayı şöyle yaptık. Okey, güzel gidiyor benimki.
Şuradan kırak. Sonra tak.
Vallahi de güzel oldu benimki. Tamam, buraya böyle koyduk. Arka tarafına da aynısını yapmamıza gerek yok çekirdek gibi şeylerin. Şuraya da şöyle koyalım. Tamam. Güzel oluyor benimki.
Tamam, benimki çok güzel.
Benimki de.
Bu arada şuralardan kırmamız lazım arkadaşlar ama ilk önce şurayı bir uzatalım. Tamam. Şunu şöyle.
Tamam, ben darmadağın ettim de.
Yaptım.
Tamam, burayı da böyle yaparsak.
Yaptım, yemin billah yaptım.
Lan tükürme ekrana.
Abo.
Yaptım.
Dur, 3'te olmuş.
Tamam, bunu koyduk.
Buraya koymadım.
Ben hatta bir kısmını daha yapacağım.
Bunu da böyle yapmamız lazım bu arada arkadaşlar. Şu çekirdekleri kırıyorum yoksa olmuyor. Evet, şuraları da
Şöyle.
Yalnız benim çilek azıcık basit oldu.
kırdık. Tamam, çileği oluyor benimki.
Tamam, ben sonra sapını yapıyorum.
Benimki çileğe benzedi vallahi de.
Oho, ben bitirdim bile. Üçüncü katmanı yapıyorum.
Hafiften çileğe benzedi vallahi benimki.
Çok güzel oldu. Bakın.
Lan ne yaptım?
Emir bak. Emir bak, biraz senden çaldım.
Dur bir dakika bakacağım.
Ama sapını kendim yaptım bak.
Lan vallahi de çalmış arkadaşlar. Göreceğiz. Puanlamada göreceğiz. Çaldın mı çalmadın mı? Vallahi şu anda benim çileğim güzel gidiyor. Tamam. Şuraya bir tane çekirdek gibi şey. Çekirdek demeyelim ya. İşte süs. <laughs> Ne alakasız.
Ya çileği kırdım. Düzelttim.
Yapım süresi 180 saniye.
Bakın böyle şey.
Abo.
Ben gayet rahatım.
Azalmış vallahi. Biz burada rahat rahat yaparken bir anda süre azalıyor. O sırada biz dın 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 dın.
Üçüncü katman da bitti.
Ne?
Bak istiyorsan.
Osman Baran arkadaşlar çıldırmış.
Benimkine ama
Evet ki çok güzel. Yanından göster bir de.
Evet, benimki çok güzel.
Sapını üçlü yaptım ben. Birazını Emir yapmış olabilir. Emir üçgen bir şey yap.
Benim...
Osman ben benimkine kaç puan verirsin?
Benim yaptığım da bu. Sana kral tacı veririm belki.
Güzel.
Lan bana ne vereceksiniz ha?
Sana 5 vereceğim. Sana 5 vereceğim. Çok güzel olmuş lan.
Bana ne vereceksiniz?
Niye bana kral tacı vermiyorsun? Ben sana vermiyorum.
Tamam sana da veririm. Ama bak şu Osman bana benim kullandığım yeşil bloktan kullansa şöyle benim bir sapımdan yapsın.
Dur bir dakika bir bakalım.
Olurdu. Daha güzel.
3 blok olmuş. Yuh.
Tamam ben yukarıya çıkıyorum.
Bence sapını yapalım mı ki?
İşim bittiği için ben kaçıyorum buradan.
Bence yapmayalım ya.
Osman Baran ben sana kral tacı vereceğim.
Şöyle. Sapını da arkadaşlar şuraları yapalım.
Osman Baran senin yanına geliyorum.
Bu kata yapmayacağım.
Ya mümkün burası.
Çünkü buraya sap yapacağım.
Ya gelemedim. Attı beni. Kendi yerime attı.
Evet, şuraya sapımızı yapıyoruz.
Oyun kaldı sana.
Kardeş ben gene giderim ki. Aa çıktım. Aa, beni en köşeye atmışlar.
Şöyle.
Ben de senin yanına geliyorum.
Tamam. Şurayı kırabiliriz.
Başkalarının yapılarına bakıyorum ben. Birisi beyler bir kişiye hiç şey vermiyor. Osman Baran yanındayım bak. Yok bu sen değilsin. Bir saniye. Yanımdasın lan sen. Yukarıda. Ya yerime atıyor.
Aa, benimki çok güzel oldu lan.
Dur yukarıya çıkacağım ben de olduğun yerde dur birbirlerimize bakalım.
Dur bence arkadaşlar şuraya da
Çıkıyorum şimdi. Çıktım. Görüyor musun beni?
61 dakika kalmış. 61 dakika kalmış arkadaşlar. <laughs> Tamam. Güzel oldu benimki.
Biz şu an yukarıdayız.
Şu ortadayım ben. Ortadayım. Ya atıyor yerime. Gelemiyorum.
Gelirim ben belki.
Dur bir dakika, ben biraz kötü yapmışım arkadaşlar.
Ben şu anda en köşedeyim. En köşedeyim ya. Beni neden en köşeye attı?
Şurayı da
Birisi domates yapmış.
Evet. Birisi Osman Baran bak şuna oy vermeyek şuna bak.
şöyle yaparsak.
Ne yapmış göstereyim.
Lan siz ne yapıyorsunuz bu arada bensiz?
Adam 4 tane şöyle yapmış, şey yapmış bak. Şöyle. Şöyle.
Orada şurayı şöyle yapacağım arkadaşlar.
Şöyle şöyle.
Ha, şimdi oldu ya.
Şöyle. Böyle bir şey yapmış.
Tamam, benim çilek oldu.
Al bu da sana çilek diyor.
Dur, çıkacağım yukarı. Yukarı çıkacağım.
Hayır kırmam lazım.
Çık.
Son anda kırdım.
Aha.
Şimdi çıkılır bu arada. Bu kiminki?
Bu ne lan? <laughs> Bu ne?
Bu ne lan, gözlü olan domates.
Ben kendi kimdeyim?
Göz çileği lan bu.
Hadi bir 4 vereyim.
Ben 2 veriyorum. Bu ne lan?
Kral tacı yapmış şeylerden.
Ben yukarıya kaçıyorum.
Aa, içerisi var. Bu ne lan? İçerisine cam koymuş. Bu ne lan?
Aa, bu ne be?
Bu ne?
Domates yapmış lan. Aa, bu ne?
Harbiden.
Arkaya geliyor.
2 abi.
Ya ev yapmış bu. Ya biz ne diyoruz?
Harbiden bildiğine.
Bu ne yapıyor ya?
Lan 1 abi, 1 1.
2. Evi güzel çünkü.
Evet 2. <laughs>
Şuna bakın ya. Rezalet. 2.
Bu ne oğlum? Cam koymuş hepsine.
Evi güzel yaptığı için 2 veriyorum. Bu ne lan? Bu hiçbir şey yapmamış ki.
Ya ben dedim bu öyle.
Bu top yapmış, kale yapmış.
Emir tam senlik ya futbol.
<laughs> Harbiden çekiyorum şutu, birisi kaleye geçsin.
1.
Vurdu.
Ben de vurdum.
Hiç güzel değil. 1. 1.
Ben de 1.
Ben de 1.
Ama futbol olduğu için 2.
Ama Emir bizim yapacağımız şey değil. Ya da futbol olsaydı. Ha bu benimki.
Bu ne?
Ben buna kral tacı verdim.
Bu ne lan?
İstersen bakın.
Yani kendime kral tacı veremiyorum. Ama bayramda şey değil.
Bu arada bu çok büyük olmuş ama güzel. 4.
Ya da
Lan 4 verdik işte, daha ne istiyorsun? <laughs>
ve kral tacı istiyorum. İnşallah yenerim ya. Arkadaşlar benim kadar uğraştırıyor. Çok korkuyorum. Korkuyorum.
Ama benimki. Benimki.
Ben gelmedim. Kendime herhalde 2 verdim.
Benimki kral tacı.
Yani 4 verdiğin için ben 4 verdim.
Ne ikisi ya? Orhan ne ikisi?
Hayır ben kendi kimdeyim bak.
Hayır, bana puan vermiş oluyorsun verdiğin puanla. Benimki bak, istiyorsan benim ekrandan bak.
4. 4.
O zaman kaç verdin?
4.
Tamam.
Bu ne be? Ha Osman Baran'ınki çok güzel.
Bu ne?
Kral tacı ver.
Harbiden lan.
Bak Osman Baran. Kral tacı verdim sana bak.
Ben 4 veriyorum. 4.
Ya sen herkese 4 veriyorsun oğlum.
Tamam 5, hadi 5.
Osman Baran sana kral tacı verdim. Emir bana ama şey verdi.
Teşekkürler, ben de verdim.
Ben 5 verdim.
Ben yukarıya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Orhan?
Ben de.
Aa camın içindeyim.
Ha?
Ve bu ne lan? Güzel de domates olmuş. Çünkü o içindeki şeyleri yapmamış beyaz.
1. 1.
Bir.
Lan baca yapmış bu adam.
Ben 3.
Bu ne?
İçeri atlasana bir Orhan.
Atladım.
Harbiden baca yapmış bir.
<laughs>
Ben dışarıdayım.
Bu ne? Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne, bu bir şey yapmamış. Aa, burada.
1.
Bakın.
Hani? Oraya yapmış.
Yani bu ne ya?
<laughs> Buraya yapmış, duvara duvara.
Hiç güzel değil.
Bir.
1. 1.
Bu ne abi?
Geliyorum Osman Baran yanına. Gelebiliriz.
Orhan quiz başlıyor.
Ha, başla.
Abo.
İnşallah kazanırım.
Osman Baran neredesin?
Dur ben de geliyorum.
Osman Baran. Ha.
Senin yerinin üstündeyim.
Tam benim yerime gelin. Herkes benim yerime gelsin.
Beni bekleyin.
Şimdi orada eğiliyorsunuz.
Çat çıktım.
Şurada.
Neredesiniz? Sınav süresi. Çeriman Osman bana kazanmış.
Yes. Hadi çıkak.
Tamam. Arkadaşlar. Çıkış değil mi?
Kerimali ziyaret et.
Bir çıkış deyin, bir çıkış deyin.
Nasıl kazan?
Bir çıkış deyin. Arkadaşlar. Evet, o zaman burada videomuzu bitiriyoruz.
Karakter.
Orhan gitti, Osman bana. Evet, o zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.
Sonuç
Arkadaşlar bu arada yanlış bitiriş sesi yaptık.
Emir geldi.
<laughs> Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, abone olmayı